Anadolu'nun küçük bir köyünde tembelliğiyle nam salmış Mesut'un sırrı neydi? Herkesi kandıran bu kurnaz adam mezarlıkta hangi karanlık gerçekle yüzleşti? Hikayenin tamamını izlemeden önce aşağıya yorum bırakın ve bize nereden izlediğinizi söyleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki her gün yeni videolarımızdan haberdar olun. Uzun zaman önce Anadolu'nun küçük bir köyünde tembellikle nam salmış bir adam yaşardı. Adı Mesut'tu. Köyün erkekleri şafak sökerken tarlalara gidip toprağa sürer. Kadınlar ise uzun etekleri ve başörtüleriyle mutfakta ekmek pişirirken Mesut hala yatağında horlayarak uyurdu. Eğer bir komşu kapısına uğrayıp onu çağırırsa sadece bir gözünü açar, karnını kaşır ve anlaşılmaz bir şeyler mırıldanırdı. Bir gün köylülerin güneş altında ter döktüğünü izlerken aklına kurnaz bir fikir geldi. Çenesini ovuşturdu, gözlerini kıstı ve kendi kendine mırıldandı. Bakalım, iyi insanlar hastalara yardım eder. Ya hasta numarası yaparsan ne olur? İşte böylece ustaca bir plan doğdu. O öğleden sonra Mesut köyden kayboldu. Ne meydanda göründü, ne çay ocağında, ne de her zamanki gibi hamakta yatarken köylüler fısıldaşmaya başladı. "Nerede bu Mesut?" diye sordu fırıncı kadın İnci, hamur yoğururken. "Kim bilir ama iş varken ortalıkta görünmemesi garip," diye yanıtladılar kuşkuyla. Ertesi gün bazı komşular evinin önünden geçerken içinden acıklı bir inilti duydular. "Ah, ah, ah, Allah'ım yardım et!" Yataktan gelen bu sesle telaşlandılar ve içeri koştular. Orada yatıyordu Mesut, mum gibi solgun, gözleri çukura kaçmış, sesi titreyerek "Ne oldu sana?" diye sordular endişeyle. Derin bir iç çekti, sanki ruhu o anda bedeninden ayrılacakmış gibi. "Bilmiyorum, galiba ölüyorum. Vücudum buz gibi, başım dönüyor." Gözlerini kapattı, acısını mükemmel bir şekilde rol yaparak gösterdi. Kadınlar ellerini göğüslerine götürdü. Erkekler şapkalarını çıkardılar saygı gösterisi olarak. "Allah korusun," diye haykırdı biri. "Zavallı, yardım etmeliyiz." O günden sonra Mesut ne açlık ne de iş derdiyle uğraştı. Her gün biri bir şey getirirdi. Tavuk suyu çorba, taze pişmiş pide, bitki çayları güç toplaması için. Yatakta içinden gülüyordu. "Hayat ne güzel," diye düşünüyordu sıcak çorbasını yudumlarken. Ama hastalığının gerçekçi görünmesi için yüzüne biraz kül sürer, saçlarını dağıtır, biri geldiğinde ellerini titretirdi. Her sorduklarında derin bir iç çeker ve derdi: "Ah kardeşlerim, dün olduğumdan daha kötüyüm ama Allah bilir."
Her iç çekişiyle daha fazla ilgi, daha fazla yemek ve bakım gelirdi. Günler geçti, haftalar, aylar. Mesut yatakta capcanlıydı. Fakat küçük köylerde yalanlar uzun sürmez. Bir sabah herkes tarlada çalışırken bir grup çocuk evinin önünden koşarak geçiyordu. Pencereden bakınca ağızları açık kaldı. Ölüm döşeğindeki adam avluda dans edip şarkı söylüyordu, elinde bir fesle. "Yaşasın tembellik, çalışmadan yaşamak ne güzel," diye bağırarak dönüyordu. Çocuklar dona kaldı, birbirlerine baktılar ve köye doğru fırladılar. "Baba, anne, Mesut hasta değil, dans edip şarkı söylüyor." Yetişkinler kuşkuyla birbirlerine baktılar. "Nasıl dans ediyor?" diye sordular. "Kendi gözlerimizle gördük," diye haykırdılar çocuklar hep bir ağızdan. Fısıltılar yayıldı. "Çocuklar yalan söylemez," dedi biri. "Doğruluğunu kontrol edelim." Ertesi gün herkes tarlaya giderken komşulardan Oğuz bir incir ağacının arkasına saklandı ve evi gözetledi. Tam çocukların dediği gibiydi. Mesut bir elini beline koymuş, diğerini kaldırmış, yüksek sesle şarkı söylüyordu. "Ne güzel yaşamak, ne güzel aşk. Çalışmadan yaşamak daha da güzel." Oğuz gözlerini fal taşı gibi açtı. "Bu lanet olası," diye mırıldandı dişlerinin arasından. Sessizce uzaklaşıp köye koştu. "Doğruymuş, bizi aylardır kandırıyor." Öfke yayıldı gibi yangın. "Bugünden itibaren ona ekmek kırıntısı bile vermeyeceğiz." Mesut farkında olmadan saltanatı sona eriyordu. Mesut çaresizdi. Planı suya düşmüştü. Artık kimse yemek getirmiyor, kimse halini sormuyordu. Pencereden bakıyor, köylülerin onu yok sayarak geçtiğini görüyordu. Karnı gurulduyordu. Ağzı sulanıyordu tavuk çorbalarını, taze pideleri hatırladıkça ama şimdi bir lokma bile düşmüyordu. "Böyle devam edemez," diye mırıldandı açlıktan sendeleyerek. Düşündü taşındı, sonunda bir fikir geldi. Hasta numarası işe yaramıyorsa anteyi yükseltmeliydi. Eğer hasta diye yardım etmiyorlarsa, belki öldüğümü sanırlarsa acıyıp yine yardım ederler. Bu delice fikirle yeni bir hile hazırladı. Yatağına uzandı, dilini dışarı çıkardı, gözlerini fal taşı gibi açtı ve hareketsiz kaldı. Daha gerçekçi olsun diye yüzüne kül sürdü, ceset gibi solgun görünmek için. Şimdi sadece birinin onu bulmasını bekliyordu. Çok geçmeden yokluğunu merak eden komşular eve girdiler. "Allah'ım, nefes almıyor," diye haykırdı biri ellerini ağzına kapatarak. "Gitti bizden," diye inlediler bazıları. Köyün en iyi kalpli yaşlı kadını Şule bile bir gözyaşı döktü. Ama herkes ikna olmamıştı.
En kurnazlardan Rıza yaklaştı ve Mesut'un hareketsiz durmaya çalışsa da nefes aldığını fark etti. "Bu herif yine bizi kandırmaya çalışıyor," diye fısıldadı. Hepsinin aklına mükemmel bir fikir geldi. "Madem öldü, ona güzel bir cenaze töreni düzenleyelim," dedi biri gülüşünü zor tutarak. Eski bir tabut buldular, Mesut'u içine koyup köy meydanına taşıdılar, sahte gözyaşları dökerek. "Ah zavallı, veda etmeden gitti. Ne üzücü." Mesut tabutun içinde içinden gülümsüyordu. "Tuzağa düştüler, pişman olup dirildiğimde beni yemekle dolduracaklar." Ama gülümsemesi soldu. Çünkü yolun mezarlığa döndüğünü hissetti. "Eh, madem gitti, Allah'ın emriyle gömelim," dedi biri kahkahasını bastırarak. Tabutu dikkatlice indirdiler ve toprak atmaya başladılar. İçeride Mesut soğuk terler dökmeye başladı. "Durun, bu artık şaka değil," diye düşündü kalbi davul gibi atarken. İlk kürek toprak tabuta vurunca daha fazla dayanamadı. "Beni gömmeyin, beni gömmeyin, yaşıyorum." Mezarlıkta ölüm sessizliği oldu. Sonra kahkahalar patladı. Tabutun kapağını açtılar ve Mesut sendeleyerek çıktı, solgun ve bacakları titreyerek. Ama kabusu bitmemişti. Köyün en merhametli kadını Şule, gerçekten ölümüne ağlamış olan bir sopa kaptı ve öfkeyle üzerine yürüdü. "Utanmaz, dolandırıcı! Ben senin için gerçekten ağladım, seni alçak." Mesut hayatında hiç koşmadığı kadar koştu. Sopa darbelerinden kaçınarak, köylüler kahkahadan yerlere yatarak. O günden sonra Mesut kurnazlığın onu bir yere götürmeyeceğini öğrendi. Kimse ona yemek vermeyince çalışmak zorunda kaldı. Önce fırında İnci'ye yardım etti, sonra tarlada zeytin topladı ve zamanla köyün saygısını kazandı. Hikayesi efsane oldu. Çocuklar büyürken tembel Mesut'un herkesi nasıl kandırdığını dinleyerek büyüdüler. Ondan öğrendiler ki hayat çabayla kazanılır, hileyle değil. Ve bir zamanlar köyün en tembeli olan adam dürüst bir insan oldu. Yine de derler ki arada bir, kimse görmeden bir zeytin ağacının altında kısa bir şekerleme yaparmış. Ama hikaye burada bitmiyor. Mesut'un dersi zor alınmıştı ve köydeki hayat yavaş yavaş değişmeye başladı. O olaydan sonra köylüler birbirlerine daha dikkatli bakar oldular. Her hastalık, her inilti şüpheyle karşılanırdı. Mesut ise çalışmaya alıştıkça içindeki tembellik tohumlarını atmaya çalışıyordu. Fakat geceleri yatağında yatarken o tabutun içindeki karanlığı hatırlıyordu. Toprağın sesi kulaklarında çınlıyordu. Bu anılar onu uykusuz bırakıyordu. Bir gece ay ışığı penceresinden sızarken kalktı ve dışarı çıktı. Köy sessizdi, sadece uzaktan bir köpeğin havlaması duyuluyordu. Mezarlığa doğru yürüdü, adımları ağırlaşarak. Orada o gün kazdıkları çukurun izini aradı. Rüzgar yaprakları savururken bir ürperti hissetti. Sanki gölgeler arasında birileri onu izliyordu.
Ertesi sabah köy meydanında bir fısıltı yayıldı. Mesut yine yataktan kalkmamıştı. Komşular endişelendi. "Yine mi?" diye mırıldandı Oğuz. Ama bu sefer farklıydı. Eve gittiklerinde Mesut gerçekten solgundu. Gözleri kapalı, nefesi zayıf. "Allah'ım, bu sefer gerçek mi?" diye sordu İnci. Köylüler toplandı, dua ettiler. Mesut'un geçmiş hileleri akıllarına geldi ama bu sefer bir şey farklıydı. Gözleri açıldı hafifçe ve fısıldadı. "Kandırdım sizi ama şimdi gerçekten hastayım. O korku içimi kemiriyor." Köylüler şaşırdı. Belki de o tabut deneyimi onu gerçekten etkilemişti. Şule yaklaştı, sopasını bırakmıştı bu sefer. "Tamam evladım, yardım edeceğiz. Ama bu sefer dürüst ol." Mesut başını salladı, gözyaşları yanaklarından süzülerek. Bir gün uzak bir kasabadan bir yabancı geldi. Adı Salih'ti, tüccardı. Köyü gezerken Mesut'un hikayesini duydu ve güldü. "Ben de bir zamanlar öyleydim," dedi. "Ama bir fırtına her şeyi değiştirdi." Mesut meraklandı, çay ikram etti. Salih anlattı. Kendi köyünde tembellik yaparken bir sel gelmiş, evini almış. Kaçarken komşularını kurtarmış ve o günden beri çalışkan olmuş. "Hayat bizi zorlayarak öğretir," dedi. Bu konuşma Mesut'u düşündürdü. Belki de kendi deneyimi bir işaretiydi. O gece yine mezarlığa gitti. Bu sefer dua etmek için. "Allah'ım beni affet," diye yalvardı. Rüzgar hafifledi, sanki bir cevap gibi. Dönüş yolunda gökyüzünde yıldızlar parlıyordu. Köye vardığında evinin önünde bir gölge gördü. Kalbi hızlandı. Kimdi bu? Yaklaştı yavaşça, elinde bir fener. Gölge döndü, İnci'ydi. "Mesut, geç kaldın. Çorba getirdim, soğumasın." Mesut gülümsedi ama içinde bir şüphe vardı. Neden gece yarısı? İnci girdi, çorbayı koydu. "Köyde söylenti var," dedi fısıldayarak. "Biri seni izliyor, eski hilelerini biliyor." Mesut'un yüzü soldu. Kim olabilirdi? Ertesi gün tarlada çalışırken bir yabancı yaklaştı. Adı Recep'ti, komşu köyden. "Duydum ki sen meşhur tembelsin," dedi alaycı. Mesut kaşlarını çattı. "O günler geride kaldı." Recep güldü. "Belki ama ben de bir planım var. Senin gibi yapacağım. Yardım eder misin?" Mesut reddetti. "Hayır, o yol karanlık." Recep gitti ama Mesut rahatsızlandı. Akşam köy meydanında toplandılar. Recep'in köyünde benzer bir hikaye başlamıştı. Bir adam hasta numarası yapıyordu. Köylüler Mesut'a baktı. "Senin eserin mi?" Mesut inkar etti. "Hayır ama uyarayım onları." Gece Mesut uykusuzdu. Dışarıda ayak sesleri duydu. Kalktı, pencereden baktı. Gölgeler hareket ediyordu. Kalbi çarptı. Takip mi ediliyordu? Sessizce dışarı çıktı, gölgeleri izledi. Mezarlığa doğru gidiyorlardı. Orada Recep ve birkaç adam tabut kazıyordu. "Ne yapıyorsunuz?" diye haykırdı Mesut. Recep döndü, güldü.
Senin planını kopyalıyoruz ama daha iyisini. Mesut anladı. Onlar gerçek bir hile peşindeydi. Belki de birini gerçekten gömeceklerdi. Korku sardı onu. Durun, bu günah. Recep yaklaştı. Bıçak çekti. Sus, yoksa seni gömeriz. Mesut kaçtı, köye koştu. Köylüleri uyandırdı. Tehlike var! Herkes kalktı, fenerlerle mezarlığa gitti. Recep ve adamları kaçmıştı ama kazılmış çukur oradaydı. Köylüler şok oldu. Allah korusun, dedi Şule. Mesut anlattı her şeyi. O günden sonra köy daha uyanık oldu. Mesut'un hikayesi artık sadece tembellik değil, tehlike ve kurtuluş hikayesiydi. Suspense artmıştı. Her gölge, her fısıltı şüphe doğuruyordu. Mesut ise geceleri dua ederek uyurdu ama her zaman tetikte. Yıllar geçti, Mesut yaşlandı. Çocuklar onun hikayesini anlatırken detaylar eklenirdi. Geceleri mezarlıkta hayaletler dolaşır, tembelleri cezalandırırdı. Mesut gülümserdi. Hayır, asıl ceza vicdandır. Bir kış gecesi kar yağarken yalnızdı. Kapı çalındı. Açtı. Karşısında genç bir adam. Oğlu gibi ama yabancı. Baba, ben Metin'im. Annem anlattı hikayeni. Mesut şaşırdı. Yıllar önce bir hata mı? Metin girdi, anlattı. Annesi Ceyda, Mesut'un eski bir tanıdığı, hikayeyi duymuş, oğluna anlatmıştı. Senin gibi olmayayım diye. Mesut gözyaşı döktü. Gel oğlum, artık burası senin evin. Ama Metin'in gelişiyle yeni bir gizem başladı. Köyde eşyalar kayboluyordu. Şüphe Metin'e düştü. Mesut savundu. O benim oğlum. Gece Metin'i izledi. Mezarlığa gidiyordu. Kalbi duracak gibiydi. Takip etti. Metin çukur kazmıyordu, dua ediyordu. Baba, senin için. Dönüp gördü Mesut'u. Kaybolanlar benim değil, Recep geri döndü. Mesut inandı. Birlikte plan yaptılar. Köylüleri uyardılar. Gece tuzak kurdular. Recep geldi, yakalandı. İntikam için, dedi. Köylüler onu kovdu. Hikaye böylece kapandı. Mesut oğluyla huzurlu yaşadı. Köy birlik sayesinde güçlüydü. Ama her zaman bir fısıltı kalırdı. Tembellik gömülür ama yükselir mi?